İstanbul Emniyetinden şok baskın. Sokaklarda uyuşturucuya karşı mücadele son hızıyla devam ediyor.
Dünyanın en büyük suçlusunu yakalamak için bile olsa o üç tane firana değer miydi?
Bitti mi yani?
Bitti. Meslek bitti. Keşfedilmemiş bir ülkedir ölüm. Sınırlarını aşan hiçbir yolcu dönemez. Ölmek, uyumak, ötesi yok. Ve uykuya vararak sona erdirmek şu yürekteki sızıyı.
Arka Sokaklar on sekizinci sezonuyla yakında Kanal D'de.